Şu anda Hürjet karşımızda, Kaan'ımız o da karşımızda. Ülkemize hayırlı olsun. İstikbal göklerdedir. Çünkü göklerini koruyamayan milletler yarınlardan asla emin olamazlar. Aslında Gazi'nin işaret ettiği çalışmalara Vecihi Hürkuşlar, Selahattin Reşit Alanlar, Nuri Demirağlar, Nuri Killigiller teşebbüs etmişti. Ama bu vizyoner ve cesur girişimcilerimiz hem içeriden hem dışarıdan engellendiler.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işaret ettiği o engellemeler, yürek kanatan acı bir gerçekti Türkiye için. Oysa Cumhuriyet'in ilanının ardından savaşın ülkede yol açtığı yıkıma rağmen bir milleti yeniden ayağa kaldırmak için seferber olmuştu her biri. İlk yerli uçağın mimarı Vecihi Hürkuş'tu mesela. bin dokuz yüz yirmi dört senesinde Yunanlardan ele geçirilen uçak malzemeleriyle inşa etmişti Vecihi K altıyı. bin dokuz yüz yirmi beş yılının ilk ayında uçurdu da. Ama sonra, vay sen misin uçak yapan dediler. Uçuşu izinsiz yaptığını gerekçe göstererek cezalandırdılar. Lakin pes etmeye hiç niyeti yoktu Vecihi Hürkuş'un. Bu kez de kiraladığı bir keresteci dükkanında üç ay gibi kısa bir sürede inşa etti Vecihi K on dördü. İlk uçuşunu da bin dokuz yüz otuz senesinde gerçekleştirdi. Ancak çok geçmeden o projenin de önüne set çektiler. Önce millet, önce memleket diyen Nuri Demirağ atıldı bu defa öne. Ordunun dışa bağımlı olmasını engellemek adına en iyisini yapabiliriz fikrini şiar edinerek bir uçak fabrikası kurdu bin dokuz yüz otuz altıda. Ancak gel gör ki istemezükçüler çoktan geçmişti teyakkuza. Türlü bahanelerle engellediler onu da. Sipariş alamadığı için iflasa sürüklenen Türkiye'nin ilk milli uçak fabrikası kapandı bin dokuz yüz kırk dört yılında.
Uçak alma gibi falan sorunumuz olmazdı. Zamanın idarecileri bizleri bu hale sattılar yani. Bunlar gerçekten hain. Çok muazzam efendime söyleyeyim e, fabrika, her şey mümkün. Bir ateş bir baştan girdi mi önüne öğlene kadar içinden çıkamazsın yani. O kadar muazzam her bölümü var.
Biz size yardım ediyoruz, ne gereği var bu işi yapmayın demiştir. Aslında bizi kendilerine bağımlı yapmak için onları yapmışlar. Ama şimdi biz kendimize geldik, yeni yeni daha elli yetmiş yıl sonra falan bunları e, düşünebiliyoruz.
Türkiye'nin kalkınmasını isteyen bir girişimcinin belli başlı engellemelerle karşılaşması muhtemeldi. Bu coğrafya üzerinde emelleri olanlar kirli planlarına çomak sokacak güçlü bir Türkiye'yi asla istemezdi çünkü. Ancak ne olursa olsun yılmadan, pes etmeden aynı azim ve gayretle çalışmak gerekliydi müreffeh bir gelecek için.
Teknolojilerin satıldığı bir pazar olmaktan çıkartarak bu ürünlerin tasarlandığı, geliştirildiği, üretildiği bir merkez yapmaya.
Uzun ve meşakkatli bir yoldu çıkılan. Bir geç kalınmışlık vardı çünkü. Acil ihtiyaçlar belirlendi. bin dokuz yüz kırklı yıllarda faaliyetleri bıçak gibi kesilen milli havacılık sanayisi uyandırıldı yıllar süren uykusundan. Türk mühendisleri tarafından tasarlanan ve Türk teknisyenleri tarafından üretilen Hürkuş, yirmi yedi Haziran iki bin on iki tarihinde çıkarıldı hangardan.
Tümüyle özgün bir tasarım. Hı hı. Bu yarı buçuk bir savaş uçağı. Vecihi Hürkuş'u unutmayalım. Bu onun uçağı. Ee, nasip olsaydı görseydi bunu.
Türkiye'nin ilk insanlı jet motorlu uçağını üretmek için de Ağustos iki bin on yedi'de başladı çalışmalar. TUSAŞ tarafından geliştirilen Hürjet gökyüzüyle buluştu iki bin yirmi üçün Nisan ayında.
Bu e, hafif saldırı ve jet eğitim uçağı.
Hı hı.
Hürkuş pervaneli, turboprop. Bu da jet eğitim uçağı. İçinde jet motoru var. Süpersonik bir nokta dört Mach. Ses, sesin yüzde kırk daha yükseğiyle uçuyor. Türkiye'nin bu tip uçağa ihtiyacı var. Bu hem bir eğitim uçağı, iki tane kok-, şey, pilot yeri oluşum var burada kokpitte.
Evet.
Ee, çift kokpitli bir eğitim uçağı.
Hı hı.
Dolayısıyla Milli Muharebe geçmeden önce ve F on altıya geçmeden önce böyle bir uçakta eğitim görmek lazım.
İşte milli muharip uçağımız geliyor.
Milli Muharip uçağımız Kaan bütün ihtişamıyla işte gözlerimizin önünde. Ülkemize hayırlı olsun. İstikbal göklerdedir.
Yar oldu yollar bana.
Söyledi diller bana.
Kaan'ın uçmuş olması e, büyük bir başarı. E, fakat önümüzde daha başaracağımız çok şey var. Onlar için e, yolumuzda kararlı, emin ve gayretle çalışmamız için e, önemli bir e, dönüm noktasıydı. Ciddi bir motivasyondu. E, burada e, geceli gündüzlü çalışan e, personellere e, çok teşekkür ediyoruz.
Gökyüzünde semalara çıkmış olması son derece kritik. Neden kritik? Bu uçağın dizayn aşamasından efendime söyleyeyim yazılımlarının yapılmasına ve içerisine bütün e, işte motorundan radarına varıncaya kadar entegre edilmesi, işte e, te, te, e, iniş sistemlerinin e, yüklenmesi gibi birçok husus son derece komplike bir e, süreçten geçti geldi.
Yerli ve milli hava gücünde durmak yok denildi. Helikopter projeleri içinde yoğun bir çalışma yürütüldü. T yüz yirmi dokuz Atak, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin taarruz helikopteri ihtiyacını karşılamak amacıyla Türkiye'ye özgü milli kabiliyetler kullanılarak geliştirildi. İlk teslimat yirmi iki Nisan iki bin on dört tarihinde gerçekleşti. Atak iki projesi kapsamında geliştirilen T dokuz yüz yirmi dokuz ağır sınıf taarruz helikopteri ise iki bin yirmi beş yılında envantere girecek.
Bu ise dünyada çok iyi bilinen e, e, Apache.
Evet.
Amerikalıların en büyük atak savaş helikopteri. Onun sınıfında bir helikopter ve inşallah ondan iyi olacak.
Ve T altı yüz yirmi beş Gökbey Genel Maksat Helikopteri, milli imkanlarla geliştirilen T S bin dört yüz turboshaft motoruyla ilk uçuşunu gerçekleştirdi o da. Böylelikle Türkiye'de ilk kez özgün olarak geliştirilen bir helikopter yine özgün olarak geliştirilen motorla uçmuş oldu.
on dört kişi içerisinde yolcu kapasitesine sahip. Ayrıca üç buçuk saat, üç buçuk saat havada kalabilecek, e, yakıt ve menzil kapasitesine sahip efendim. Türkiye'mizi inşallah bir başından diğer başına ikmal yapmadan uçacağız efendim.
Elektrikli ve insansız T altı yüz yirmi dokuz Taarruz helikopteri, on ton sınıfı genel maksat helikopteri ve T yetmiş genel maksat helikopteri de TUSAŞ'ın üretimini gerçekleştirdiği özgün projeler arasında.
Evet. Aselsan yaptı bunu. Ee, şimdi yabancıya gördüğü zaman aa ne güzel yaptın. Ya bizim ne eksiğimiz var, yapamaz mıyız? Yaparız. Gerçekten öyle. Yani bunun şu tasarımlar, sensörlerin yerleri, bütün bu sistemler aslında bize yakıştıramıyorlar ama yapıyoruz ya. O yapıyorsa ben ne yaparım ya?
Elde ettiğimiz tecrübe ve birikimi bilim, sanayi ve teknoloji ekosistemimize aktarabilmek için uzayda olacak. Güçlü ve bağımsız bir Türkiye'nin yerini sadece dünyada değil, uzayda da tahkim edeceğiz.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Alper, hayırlı günler diliyorum.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Şu an kabine toplantısındayız. Bakan arkadaşlarım da buradalar. Hepsinin sana çok çok selamları var.
Aleykümselam Sayın Cumhurbaşkanım.
Uzay görevi icra eden ilk vatandaşımız sen olacaksın.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Milletimize gerçekten büyük bir gurur yaşatacaksın. Hazır mısın?
Bütün hazırlıklarımızı tamamladık. Alnımız akıyla görevi icra edecek şekilde göreve hazırız Sayın Cumhurbaşkanım.
Bu yolculukta sana Rabbim kolaylıklar nasip etsin diyorum.
Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanım. Allah'a ısmarladık.
Sağ olun. Güle güle.
Ve tüm hazırlıklar yapıldı, süreç tamamlandı. Cumhuriyet tarihinin ilk insanlı uzay görevi için A B D'nin Florida eyaletine çevrildi gözler.
Three, two, one. Engine full power. And liftoff. Go Axiom three.
Geri sayım yapıldı. Roketler ateşlendi. Nefesler tutuldu. Türkiye'nin ilk insanlı uzay yolculuğu Türkiye saatiyle on sekiz Ocak'ı on dokuz Ocak'a bağlayan gece sıfır sıfır kırk dokuzda işte böyle başladı.
Gitti adam.
Ben uzaya gidecektim aslında ilk Türk olarak ama e, Alper abimize nasipmiş, biz de artık Mars'a gideriz.
Mutluyum, gururluyum. Şu anda sağ selim gidip gelmeyi nasip eylesin Allah'ım.
Ülkemle gurur duyuyorum. Böyle bir ilke imza attığımız için de çok mutluyum.
Alper abi uzaya çıktı, ben de büyüyünce aya çıkacağım.
Aile bireylerinin fotoğrafları, Yörük kültürüne ait bazı objeler ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendisine verdiği Türk bayrağının içinde bulunduğu valiziyle uzaya doğru yol aldı. İlk Türk astronot Alper Gezeravcı.
Cumhuriyetimizin ikinci asrına, Türkiye yüzyılına ilk kez gerçekleştirdiğimiz insanlı uzay göreviyle adım atıyoruz. Bilim tarihine eşsiz katkılar sunmuş bir medeniyetin varisleri olarak tarihte taşıdığımız misyonu yeniden icra etmek adına çok değerli yeni bir başlangıç yapıyoruz.
An itibariyle saatlerimiz on üç kırk üçü gösteriyor. Son dakika olarak da ekranlarınıza geliyor. Dragon uzay istasyonuna kenetlendi sevgili izleyenler. Türk astronot uzay istasyonunda.
Evet. Alper geldi ilk. İlk Alper evet. geldi aradan.
Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarak bizlere emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk e, ve silah arkadaşlarına, bu vatan için canını veren tüm şehitlerimize, e, buraya adım atmamızı sağlayan güçlü iradesiyle devletimize ve bu imkanları bize sağlayan milletimize şükranlarımı sunuyorum. İstikbal göklerdedir.
Güzel gitti, güzel geldi.
Yeryüzünde şu anda ayağımızı yere basabilmemizin bile aslında bir nimet olduğunu e, fark etmenin idrakiyle yeryüzüne dönmüş olduk.
Bundan sonraki süreçte Türkiye'nin uzay misyonuna nasıl katkı sağlama hedefiniz var?
E, bugünlere zaten devletimin imkanlarıyla gelmiş bir bireyim. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşıyım. E, bundan sonra da devletimin emrindeyim.
Milli Uzay Programı'ndaki birincil ve en önemli hedefimiz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Ay'a ilk teması gerçekleştirmek.
Evet, İnşallah Ay'a gidiyoruz.
Uzay yarışında artık ben de varım demişti Türkiye. Bu kapsamda metre altı çözünürlüğe sahip yerli ve milli ilk gözlem uydusu İMECE on beş Nisan iki bin yirmi üçte uzaya fırlatıldı.
dört, üç, iki, bir, ateş.
Ülkemizin ilk yüksek çözünürlüklü İ M C uydusunu Türkiye yüzyılının habercisi olarak büyük bir gururla uzaya yolcu ettik.
TürkSat bir B ve arkasından gönderilen TürkSat bir C, iki A, üç A, dört A, beş A ve beş B uyduları yurt dışı firmalardan temin edildi hep. TürkSat altı A uydusuysa tasarımı tamamen Türkiye tarafından yapılan, altyapısı ve insan kaynağı milli olan bir ürün. Avrupa'dan Hindistan'a çok geniş bir coğrafyada hizmet verecek olan bu uydu, Haziran iki bin yirmi dörtte uzaya gönderilecek.
Bu bize derin uzay projelerinin de kapısını aralamış olacak.
Türkiye'nin Milli Uzay Programı kapsamında başlattığı Ay Araştırma Programı ile geliştirilen ilk uzay aracında da bütün süreçlerin iki bin yirmi altıda tamamlanması ve sonrasında uzaya fırlatılması hedefleniyor. Uçak ve uzay teknolojisinde atağa geçen Türkiye, savunma sanayi bünyesinde askeri kara araçları da üretti. İlk yerli ve milli tank olma özelliğini taşıyan Altay, testler için T S K'ya teslim edildi.
Değişen muharebe sahasının ihtiyaçlarına teknolojik, dijital ve mekanik birçok yeni sistemi tankımıza entegre ettiler. Sonuçta yüksek yerlilik oranı, ileri teknolojisi, dünyadaki benzerlerinden üstün özellikleriyle ortaya yeni Altay çıktı. Hem gelişmiş zırh yapısıyla hem aktif koruma sistemi Akkor'un da eklenmesiyle yeni Altay üçüncü nesilden de öte bir tank haline geldi.
Kirpi, Kobra, Ejder Yalçın, Pars mayına karşı korumalı araç, Seyyar yüzücü hücum köprüsü Samur, Yörük hafif zırhlı araç. Korhan Silah Kulesi. Zaha zırhlı amfibi ve tekerlekli zırhlı araç. Poyraz mühimmat aracı. Kaplan yeni nesil zırhlı muharebe aracı ve daha nicesi. Yerli ve milli imkanlarla üretilen insanlı insansız kara araçlarıyla gücüne güç kattı Türkiye.
Türkiye için yeni unsurlar, hiç yapılamaz denilen şeylerin yapıldığını gördük. Biz Amerika veya Fransa'nın veya Rusya'nın kapısında e, silah alabilmek için, uçak alabilmek için beklerken şu anda e, burada şekil değişmiş durumda. Biz yurt içerisindeki bu üretimi, özellikle teknolojik üretimi arttırdığımız sürece Türkiye e, yükselen bir yıldız, yükselen bir değer olacak.
Dışa bağımlı olmayan bir orduya sahip olma nosyonunun Türkiye'nin NATO ve dünyadaki ordular sıralamasında Türk ordusunun çok daha farklı yerlere, çok daha yukarı yerlere taşıyacağını düşünüyorum.
Türkiye askeri olarak, bölgesel etki olarak, ekonomik potansiyel olarak dünya içerisinde ilk on ülke arasında kendini artık göstermeye başladı.
Milgem, yeni tip denizaltı ve çok maksatlı amfibi hücum gemisi projeleriyle denizlerdeki gücü ve etkinliği arttı Türkiye'nin. Yerli ve milli imkanlarla üretilen insanlı insansız deniz araçları yine milli silah sistemleriyle donatıldı. Dünyanın ilk SİHA gemisi T C G Anadolu'nun envantere girmesiyle de dosta güven, düşmana korku salan bir konuma evrildi Türk donanması.
Ülkemizin en büyük askeri gemisi olan T C G Anadolu gemimizin kahraman ordumuza hayırlı olmasını diliyorum. Türkiye yüzyılının inşasını, savunma sanayimizin önümüze açtığı güvenli yoldan ilerleyerek gerçekleştireceğiz.
Milli teknoloji hamlesi kapsamında üretilen güdümlü güdümsüz füze ve roket sistemleri birbiri ardına girdi envantere. Tayfun balistik füzesi, Siper uzun menzilli bölge hava ve füze savunma sistemiyle de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin caydırıcılığı artıyor.
Siper füzesi e, altı yüz kilometreden düşünün bir uçağı vurabilecek kapasiteye erişecek. E, radar sistemi de zaten altı yüz kilometre. E, Türkiye'ye bir nokta koyun, mesela İzmir'e bir nokta koyun e, ve altı yüz kilometrelik bir çember çizin. Nereye denk geliyor? Yani Yunanistan'la Türkiye arasındaki e, mesafenin, Karaburun'la Yunan anakarası arasındaki mesafenin yüz elli dört kilometre olduğunu düşünürseniz e, altı yüz kilometrenin nereye geldiğini tahayyül edin. Herhalde mesaj anlaşılmıştır.
Yıllar önce daha yeni başbakan olmuştum. Onlardan İHA'ları istedik. Bak SİHA değil İHA. Vermediler. Oyaladılar.
Türkiye'ye karşı takınılan bu tavır bir kırılma noktası oldu. İnsansız hava araçları geliştirme ve üretme konusunda kollar sıvandı. iki bin beşte başlayan serüvenin ilk durağı Bayraktar Mini İHA'ydı. Onu iki bin dokuzda ilk uçuşunu yapan Bayraktar T B bir takip etti. Sonra iki bin on dört yılında Bayraktar T B iki teker kesti pistten.
Hadi yavrum bismillah.
İHA ve SİHA teknolojisinde öncü ülke konumundaydı artık Türkiye. Yeni ürünler peşi sıra geldi. TUSAŞ tarafından üretilen Anka iki bin on sekiz yılının Şubat ayında girdi envantere. Bir yıl sonrası Akıncı da göklerdeki yerini aldı iki bin on dokuzda. Taarruzi insansız hava aracına sahip dünyadaki dört ülkeden biri oldu Türkiye böylelikle.
Önümüzdeki süreç içerisinde insansız sistemlerin ve yapay zeka kullanan hususların savaş ortamında çok daha yoğun kullanılacağını çok rahatlıkla anlayabiliyoruz. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bunun adeta bir doktrinini sahaya sürdüğünü hem Libya'da hem Dağlık Karabağ'da hem terörle mücadelesinde ve Suriye'deki olaylarda hep birlikte yaşayarak gördük.
Pazar payının arttırılması, istihdam, yeni gençlerimizin bu sektörü kazandırılmaları, milli ekonomiye katkı ve uluslararası pazarda özellikle Türk ordusuna, Türk milletine, Türk devletine, Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı prestij ve güven ortamı tesisi ve Türkiye'nin elinde önemli bir pazarlık enstrümanı olduğunu düşünüyorum SİHA'ların.
Kırılıp atılmıştı milletin egemenliğine vurulmuş olan prangalar. Engel ve engellemeler boşa çıkınca birbiri ardına geliyordu müjdeli haberler. TUSAŞ tarafından üretilen Aksungur SİHA'nın ilk teslimatı yapıldı bu kez iki bin yirmi bir yılında.
Bu çok güzel bir uçak. Ee, on sekiz ayda yaptık onu.
on sekiz ayda bitti bu.
Ama tabii bunun öncesinde Anka var.
Evet.
Bu Anka'nın babası.
Anka'ya da gideceğiz birazdan.
Yani gövdesi, gövdesini Anka'dan aldı. Çift motoru var. Ben bir Anka'yı yaptıysam onun üzerine Aksungur'u o üç yüz elli kilo taşıyor, yedi yüz elli kilo taşıyor. Bu elli saat havada kalıyor, otuz saat havada kalıyor. Çok farklı bir dünya.
Hı hı.
Üzerine bir kat daha koymam o kadar zor değil. Bundan sonra bir kat daha atabilirim. Bundan sonra bir kat daha atabilirim.
Çıta yükseldikçe yükseldi. Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı olan Kızıl Elma yüzünü gösterdi bu defa. Gökyüzündeki testleri hala devam ediyor. Envantere giriş tarihi olaraksa iki bin yirmi dört yılı işaret ediliyor. Ve son olarak TUSAŞ tarafından geliştirilen insansız savaş uçağı projesinde önemli bir kilometre taşı daha aşıldı. Türkiye'nin ilk dikey kuyruksuz turbofan motorlu Anka üç insansız savaş uçağı buluştu gökyüzüyle.
Bu sıfır nokta dokuz Mach'la uçabilen, bir nokta iki ton şey yapabilen ve stealth, yani radara yakalanmayan, özel stealth yeteneğine sahip, evet, dikey kuyruğu olmayan, radardaki silüeti çok düşük bir muazzam bir şey.
Şekli itibariyle görünmüyor. Yani şimdi bakın neden şekli itibariyle şu e, bakın silah sistemleri bunun gövdenin içinde. Görüyor musunuz? Bakın dışarıda değil. F on altılara bakın, füzeleri falan görürüz ama burada göremezsiniz. Bir de delta kanat, <clears throat> delta kanat. O yüzden radarda çok düşük bir kesit izi bırakıyor. O da ne zaman bu şimdi farkına varılmaz değil. Varılır da artık hedefin üstüne vardığında fark edebiliyorlar. Yani bombayı atarken, bombayı atarken fark edebiliyorlar.
Artık iş işten geçmiş oluyor.
Ondan sonra geçmiş ola zaten çok büyük.
Bu büyük bir avantaj sağlıyor mu?
Şimdi başka bir şey var. Hani biraz kullanım konseptine bahsedeyim. Çok sessiz. Uçak gibi değil.
bin dokuz yüz altmış bir yılında başlamıştı Türkiye'nin yerli otomobil hayali. yüz yirmi dokuz günde devrimi üretmeyi başardı mühendisler. Ancak başlamadan son buldu o hikaye. Benzin konulmadığı için yolda kalan otomobil projesi rafa kaldırıldı. Aradan yıllar geçti. Yerli otomobil fikri yeniden filizlendi. Togg için ilk imzalar iki bin on yedi yılında atıldı. Önce Bursa Gemlik'te üretim üssü kuruldu. Takvim yaprakları yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi ikiyi gösterdiğinde ise o büyük gün gelmişti. İlk seri üretim Togg görkemli bir törenle banttan indi ve o günden bu yana da Gemlik'te çarklar Togg için dönüyor. Seri üretim aralıksız devam ediyor.
İşte huzurlarınızda ve banttan çıkan ilk Togg akıllı cihazı şu anda bizim bulunduğumuz alana doğru Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kumandasıyla ilerliyor.
Bundan altmış yıl önce devrim otomobilini engelleyenler hamdolsun Devrin otomobilinde başarılı olamadılar, olamayacaklar.
Her şey bir hayalle başlardı. Sonrası için gerekli olansa inanmak ve çalışmaktı. İşte bu anlayışla son yirmi bir yılda dev bir Ar-Ge, inovasyon ve teknoloji ekosistemi inşa edildi Türkiye'de. Yerli ve milli bir bakış açısıyla kritik teknolojilerde büyük bir hamle gerçekleştirildi. Bunun bir sonucu olarak da artık sadece teknoloji ithal eden değil, teknoloji imal eden ve ihracatını gerçekleştiren bir konuma erişti Türkiye.
Bu başarının arkasında yapamayız, beceremeyiz diyen mandacı kafalara inat, en iyisini, en ilerisini biz yaparız diyen inanmış yürekler var.